Herkese merhaba arkadaşlar. Değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim. Hepinize rastgele diyorum. Bugün kulübümüzün, Edremit Merkez Avcılar Kulübü'nün geleneksel olarak düzenlediği sürek avı etkinliğindeyiz. Her sene rutin olarak gerçekleştirilen bir aktivite. Kanalımızda da zaten bununla ilgili daha önceki senelerin av filmleri mevcut. Bu sene de iştirak etmek istedik. Açıkçası YouTube'a bu sene çok fazla video atamadığımdan dolayı tüfek bile almadım yanıma. Malum kameraman sıkıntısı çekiyoruz. Ben çekmek istedim. İnşallah yanında beklediğim ustalara nasip olur, domuz çıkarsa, vurma şansları olursa ben de kayıt altına alıp sizlere izletmek niyetindeyim. Umarım keyifli bir av olur. İzlerken de keyif alırsınız. Avdan çok avcının doğayla etkileşimini sizlere her zaman aktarmaya çalıştığımı zaten biliyorsunuz. Bu bağlamda daha böyle belgeselvari doğa görüntülerinin olduğu, Kaz Dağları'nın güzelliklerinin olduğu bir av filmi. İçine de domuzu, av hayvanını sokabilirsek ne mutlu bize. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Keyifli izlemeler.
İlk bağı yapmak üzere şu anda yerlerimize yerleştik. Kovucular kendilerine belirtilen yerlerden kovmaya başlayacaklar. Biz de e, av gelirse değerlendirmeye çalışacağız. Zaten YouTube kanalından tanıdığınız e, avcının kanalı ekibinden amcam Burhan Demircan. Onu çekmek istedim. İnşallah nasibi varsa, domuz çıkarsa hem çekim yapmaya hem vurma şansı buluruz. Alttan geçti. Öndeki tarladan geçti. Gidiyor gidiyor. Hadi oraya bak, oraya bak, geçiyor. Oraya bak.
Evet arkadaşlar. yedi sekiz tane bir sürü geçti. Aşağıda Burhan Usta atma fırsatı buldu. Onun üstünde de Nuri Ustam var.
Bu avcıların
Ustacım ne yaptın be?
İyi vallahi iki, iki sefer yıkıldı kalktı.
yanında çıktım artık avcılar.
Vuruldu, kanlar var.
Vallahi orayı bilmiyorum abi. Ben şeyin Çamlı Baba'nın başından gelen dere yok mu abi?
Bak burada da kanlar var. Buradan önümüzde yalnız domuz.
Ee,
Domuz önümüzde fazla gidemez.
O derenin ucunda.
içerisi sık evet.
Çok sık.
Gidelim sen diyeceğim ama çok sık.
Çok sık. Kendimizi de vurdurtturabiliriz domuza.
Kovucu abi de burada.
Çok fena bir var.
Bir bakalım bakalım nasıl ya. Ne? Bir bak.
Elim peşine gitti abi.
Domuz vurulmuş arkadaşlar. Mera biraz sarp. Hem kayalık hem sık. Evet arkadaşlar bu domuz. Bak bak usta, bak bak usta usta usta.
Öyle mi gitmiş? Ha?
Evet bu domuz vurulmuş. Bu domuz arkada bir yerde.
Ama önümüzde. Bak buraya.
Bu domuz o arkada bir yerde abi.
Sadıç.
Oo abi gel. Gel gel usta.
Sadıç. Sadıç bak bu domuz burada bak vurdururuz kendimizi.
Gel.
Bak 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 bak.
Çok kan var burada çok.
Bak yürü yürü ileri. Bu domuz kanlı ya.
Buradan gitmiş usta. Buradan gitmiş.
Ben de kurşun direm yok, siz geçin.
Buradan gitmiş. Buradan gitmiş. Çok kan var. Burada da devam ediyor yine.
Tamam artık.
Buraya da burada da burada da bir dayanmış buraya da bir.
Bak neyin içinden geçmiş. Domuz yok kafaya bir daha atar.
Evet arkadaşlar.
Köpürtecek şey kalmadı. Usta gel çıkaram şunu gel.
Bulduk.
Ya iyi attım biliyorum çalılan arasında. Yani bu pil, Pinarın çalının içinde bu kadar oluyor.
Evet iyi bir iz takibi arkadaşlar. Domuzumuzu bulduk.
Usta.
Evet anca buraya kadar gelebilmiş arkadaşlar. Yol aşağı yukarı şurası.
Ben seninle yürüyemiyorum. Ya sen çek ya ben çek.
Atılan yer şu istikamet. Buraya kadar.
Baksana. Baksana ya nasıl tutmuş ya ta karnından.
Buraya kadar geliyor.
Biraz bana destek verin abi. Benim atayım aşağı.
Dikkat et abi kendine. Çekimini yaptığım domuzların bir kısmı Nuri Ustam'a doğru gitti. Onlardan biri bu domuz.
Nerede geçti?
Ne? Ben Nuri Aslan. Merkez Avcılar Kulübü'nün sürek avındayız şu anda. Kovucu arkadaşlardan bir beş altı domuz geldi. İkisini vurduk. Biri burada, biri aşırı dereye gitti. Mera sık olduğu için rahat tüfek atamadık. Yaralı domuz bir yüz metre kadar bir yukarı çıkmış. Kan izinden takip takip en sonunda bulduk. Bulduk ve yukarıdan aşağı sıkın içinde indirdik yolun içine. Rastgele tüm avcı arkadaşlara.
Rastgele.
Bak bizim şeyimiz
Evet arkadaşlar, ilk bağdayız. Az önce Nuri Usta'nın domuzunu kan takibi yaparak bulmuştuk. Nuri Usta altında Burhan Usta vardı. Hatta ondan geçen domuzları da çektim. Atışını da çektim. Onun altında da Hasan abi vardı. Hasan abi de güzel atışlar yapmış. Bir tane yolda ufak bir domuz vardı. Bir tane de iri bir domuz vurduğunu söylüyor. Kanları var. Kanları mevcut. Bunu da aramaya geldik. Fakat bunun gittiği yer çok sık. Çok pis bir yer. Girip girmeme konusunda endişeliyiz. Yaralı da olabilir. Ama ona ulaşamıyoruz maalesef. Bizim bulunduğumuz bölgede sekiz on tane domuz çıktı yani. üç avcı vardı zaten. Üçü de atış yapma şansı buldu. Diğer arkadaşlar ne yaptı? Onu toplandıktan sonra analiz edeceğiz. Bakacağız. Şimdilik böyle. Avımız devam ediyor.
Ee, ben Hasan Yıldırım. Almanya'nın Hildesheim şehrinden geliyorum. Bu bizim Edremit Avcılık ve Atıcılık İhtisas Kulübü'nün düzenlediği sürek avında ilk bağda beş tane domuz çıktı. Biri çok iriydi, attım. Yaralı gitti, kanları falan var, bulamadık. Bir yere yıkılmış olabilir. Arkadan bir tane daha geçerken attı, bu da yerde. Nasibimiz buymuş birinci bağda. Herkese rast gelsin. İkinci bağa bakarız.
Rastgele.
Rast gelelim.
Rastgele.
Nur abi o benim vurduğum yaralı çıkmadı değil mi burada?
Ya ötekine de gittim de öteki herhalde dereyi buldu gibi. Aşağıdan çukuru buldu herhalde.
İzini indirdi.
Şey yapamadım.
Olabilir usta.
Bu kanlar nasıldı?
Benim attığım da böyle çok güzel.
Çok kan vardı Hasan abi.
Çok kan vardı ya.
Senin o vurduğunun da
Bu nereye yıkılmış?
Bir yıkılmıştır o bir yere ama.
iri bir domuzmuş belli.
Falan değil.
Bak nasıl oldu biliyor musun Nur abi? Altında duruyordum ya ben senin orada aşağıda. Önüm açıklık bak benim böyle bu kadar.
Boşuna bir sarılayım ya.
Açıklıktan beş tane birden çıktı.
İşte onlar geldi. Bugün de böyle diyelim. Yola devam, durmak yok.
İlk bağda şans ustalarımdan yanaydı.
Abi bizim ekip
Hepsi domuz vurdu. Nuri abininkini ele geçirmeyi başardık. Güzel bir iz takibi.
Deredekini, deredekini çıkaramadık yalnız. Derede var bir tane, deredeki çıkaramadık.
Mera çok pis usta. Bunu aldığımızda dua edeceğiz.
Bir de yukarıda ormanda çıkaramadık.
Hasan abininkini de alamadık.
benim vurduğum yaralı gitti arkadaşlar.
Buran Usta'nınki de. Yani yaralı gitti dediğimiz arkadaşlar çok sık. Yani giden bir şey yok aslında ama biz ulaşamıyoruz.
elli metre, yüz metre yukarıda kalıyor domuz sıkın içinde.
Garanti.
İlk bağ tam anlamıyla sona erdi arkadaşlar. Toplanma yerine doğru ilerliyoruz. Toplanılıp durum analizi yapılıp ikinci bağa yola koyulacağız. Bizi izlemeye devam edin. <laughs> Rastgele.
Cevat abi. Burada domuz vurdun, hatırlıyor muyum İbrahim?
Hatırlıyorum.
Şurada vurdum.
Sürü çıkmıştı burada bize. Görüyor seni, görüyor. Görüyor seni, biliyor seni. İkinci bağ için yerlerimizi aldık. İlk bağdaki meradan çok farklı bir yerdeyiz. Daha yukarılara çıktık. Daha önce kulüp olarak avlandığımız yerler. Şu an bekleme yaptığımız yerde de ekip olarak biz daha önce de av vurmuştuk. İnşallah ikinci bağda da ilk bağdaki gibi heyecanlı bir av geçiririz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Rastgele diyorum.
Geliyor amca. İki kişi attılar, üç üç. İkinci bağı tamamladık arkadaşlar. Maalesef domuz çekimi olmadı pek. Çünkü vurulan hayvanlar hep ulaşılması güç yerlerde kalmış. Nuri Usta'nın vurduğu hayvan da uçuruma doğru gitmişti. Devam etmedik artık arkasından. Şimdi öğle yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra av devam edilecek mi edilmeyecek mi ona karar verilecek. Şimdilik bu kadar. Rastgele.
Bravo kardeşim. Hadi yok maç oynayacak.
Hadi Hasan gel de bir çifteterle oynayalım. Hakan. Çifteterle yapacağız hep beraber. Olmaz. Ne diyor? Olmaz Sadık. Hadi bakalım. Hiç geri geri kaçmayın. Buraya gelin.
Yemekler yendi, eğlenceler yapıldı. Şimdi üçüncü bağ için dizildik. İki grup şeklinde dizildik. Kovucular da ikiye bölündü. Bir kısmı alt tarafı, bir kısmı üst tarafı kovacak. Avcılar da ona göre kesecek. Biz alt tarafta kaldık dört beş kişi. sekiz on kişi kadar üst tarafa gitti. Tabii son bağ bu. İlk bağ güzel geçmişti. İkinci bağ biraz daha durgundu. Artık bakalım bu bağda nasipse olursa son kez tüfek atma şansı bulacağız. Üçüncü bağ başlamak üzere. Bulunduğumuz bölgedeki domuz geçemekleri.
Buradan çıkmış. Hiç kıpırdama, geçemeye bizim önümüzden geçiyor. Dinleyecek o, gelecek bize yavaş yavaş. Ben geçemeyeni görüyorum. Çok büyük, çok büyük. Sürek avımızı tamamlamış bulunuyoruz. Az önce izlediğiniz görüntülerde tam çekemedim. Beklediğimiz yerdeki geçemekten gelecek sandım. Ama solumuza daha büyük bir geçemek varmış. Oradan yolu bölüp geçti. Yukarı tırmanırken iki el attı amcam. Yaralı yukarı gitmişti, arayıp bulduk. Sonuç olarak onu da bırakmamış olduk. Evet.
Rastgele arkadaşlar.
Güzel bir av gününün daha sonuna geldik. Keyifli geçti. Sabahtan akşama kadar avlandık. Uzun bir süreç. Toplam üç bağ yapıldı. Yemek de çok eğlenceliydi. Davul, zurna. Adeta bir avcı bayramı gibiydi. Genelde bizim av etkinliklerimiz bu şekilde oluyor. Emeği geçen herkese, Edremit Merkez Avcılar Kulübü yönetimine, başkanına hepsine teşekkür ederiz. Kovucu arkadaşlar çok teşekkür ederiz emeklerinden dolayı. Gayet güzel kovdular. Avı kapatıyoruz. Ben İbrahim Demircan. Avcının kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu sezon çok fazla video atamadık. Umarım bu film hoşunuza gitmiştir. Düşüncelerinizi bizimle de paylaşırsanız mutlu oluruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.